Ömer ne yapıyorsun ya? Bana çarpmayacaksın Ömer. Vay. Vay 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 vay. <laughs> Harikasınız ya. Hah. Vay Aybars ne yaptın ya? Şov yapıyorsun. Herkese selam arkadaşlar. Bakın biz neredeyiz? Ömer drift yapıyor. <laughs> Ömer bas gaza bas, ayağını çekme. Hızlı bas. Hah. Vay Aybars ne yaptın ya? Şov yapıyorsun. Ömer bas gaza. Ömer tam öğrenemedi daha, biraz yavaş basıyor. Evet evet evet. <laughs> Çok iyi döndün Ömer. Devam et. Allah beni çarpacaklar ya. Ömer hayır, beni mi çarpacaksın? Hayır. Vay. <laughs> Çok iyi. <laughs> Ömer gördün mü? Ayağın gazı daha fazla bastığında çok güzel gidiyor. Bas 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 bas, devam et. Beni çarpacak bunlar ya. <laughs> Ömer çok iyi gidiyorsun. <laughs> Çarpılıyordum arkadaşlar. Çarpılıyordum. Dur. Aybars seni geri çekeyim. Heh. Şöyle. Ha. Vay Ömer çok iyi değil mi? Çok iyi dönüyorsunuz ya. <laughs> Aybars da beni korkutuyor ya. Vallahi <laughs> ezip geçecek beni. Ömer çok iyi. <laughs> Vay Aybars çok iyi ya. Harika hareketler bunlar. Ömer biraz hızlanıp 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 dönüvereceksin. Devam et. Hız, basıl tut dön. Vay. Aybars ellerini bırakıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Evet. Ömer. Harika dönüyorsun Ömer. Çarpışmak yok. Bakın Aybars. Aybars'ın arabasının altında ışık yanıyor arkadaşlar. Allah! Çok feci bir kaza oldu burada. <laughs> Ömer gaza az mı basıyorsun babacığım? Ha? Yük, çarpışmak yok. <laughs> Ömer ilk binişi de daha alışamadı. Vay Aybars'a bakın ya. Bildiğin şey gibi kayıyor maşallah ya. Sen harikasın Ömer. Sen de çok iyi sürüyorsun. İlk sefere göre çok iyi sürüyorsun Ömer. Allah. Gene çarpıyordum arkadaşlar. Bitti mi? Süremiz bitti arkadaşlar. Gördünüz mü ne kadar hızlılardı ya. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar drift devam ediyor. Şimdi arabalar değiştiler. Oo, harika bir kurtarış Aybars'tan. Ömer ne yapıyorsun ya? Bana çarpmayacaksın Ömer. Vay. Vay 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 vay. <laughs> Harikasınız ya. Vay, ikisi aynı viraja girdi. Çok iyi oldu ya. <laughs> Vay. Ömer. Neler yapıyorsun? Tamam, direksiyon düzelt artık direksiyonu. Heh. <laughs> Ömer, Ömer'in arkadaşlar Ömer'in arabası yavaş gitmiyormuş, gördünüz mü? Gaza basmadığı içinmiş. Aybars nasıl döndürüyor? E, seninki de çok iyi dönüyor Ömer. Vay. <laughs> Oo, iyi kurtardınız. <laughs> Ömer başın dönecek, ne yapıyorsun lan? <laughs> Ömer öğrendi ha. Oo. <laughs> Hayır. Ömer bana çarpıyorsun. Çarpma lan. Ya niye çarpıyorsun babacım ya? Acıttın ya. Ömer. Çarpmak yok babacım. Çarpışan araba değil bu babacım. Tamam, drift arabası, hadi devam. Şöyle önümden geçin hadi buradan. Ömer gel buradan, önümden geçin. Çok güzel görünüyor. Ömer nerede kaldın? Ömer oraya sıkışmış arkadaşlar. Heh, bas Ömer. Burada önümden geçin, çok güzel görünüyor. Vay. Vay. Evet, süre bitmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ömer harikasın. Bitti. Çok iyi hareketler bunlar. Arkadaşlar herkese selam. Şimdi de oyun salonundayız hala. Aybars ilk golünü attı Ömer. Ömer ve Aybars bu seviye maçı yapıyor. <laughs> Sakin şampiyonlar. <laughs> Ömer girmedi, gol girmedi oğlum. Önüne bak.
Elini çek oradan.
Ömer dikkat et. <laughs> Gol. Maç devam ediyor arkadaşlar. Aa, beşe beş bitti. Harika bir oyun oldu. Görüşürüz arkadaşlar.